Merhaba koleksiyoncular. Nedense bu ara örümcek serisinden gidiyoruz. Öyle denk geldi. Bu yayınımda hayalet örümcek tanıtacağım. Gwen miydi neydi? Öbürü müydü? Örümcek kız mı? Yo, buydu Gwen. Neyse. <laughs> İlk bakışta kutusu bu şekilde. Sağ üst tarafta Blast Gear serisine dair bir logo var. Şöyle göstereyim. Burada 4 yaş üzerine uygun olduğunu belirtiyor. Normalde 3 yaş üzerine falandı hep. Sağ tarafta Ghost Spider yazıyor. Böyle bir animasyon hali var. Marvel Örümcek Adam Spider-Man. Bu arada daha netleşti bu şekilde sanki. Sağ tarafta Örümcek Adam'a dair bir logo var. Titan Hero Series yazıyor. Sol tarafta da Hasbro logosu. Bunu üreten oyuncak firması. Genelde Hasbro'nun ürünleri çok iyi değil. <laughs> Disney prensesleri konusunda özellikle, ama poniler ve bu figürler de iyi. Yine burada en üstte yan tarafında sağ üst, sol yan tarafı burası bu oluyor bu arada. Marvel Spider-Man yazıyor. Böyle poster <laughs> olarak da kullanabileceğiniz çok güzel bir görsel var. Bulursanız netten falan. Yani odanıza düşünmeden asabileceğiniz bir şey. Bu tarafta bir takım bir şeyler var. Meraklısı durdurup bakabilir. Çevirisini yapabilir vesaire vesaire vesaire. Yayının uzamaması açısından ben hiç girmeyeceğim. Türkçe bölüm var mı? Şöyle hızlıca bir göz attım ama bir şey göremedim. O yüzden direkt arkayı çeviriyorum ve oraya da bir şöyle hızlı bakış attıktan sonra yukarıda Marvel Spider-Man logosunu yine görüyoruz. Altında Ghost Spider yazıyor. Yine Gwen'in ağ atarken bir görseli, öndekilerle aynı. Burayı da meraklısı çevirebilir. <laughs> Uğraşamayacağım ben. Zaten Türkçe yok. Kutu bu şekilde, hemen açıyorum. Zaten bu figürleri çıkarmak kutusundan gayet kolay oluyor. Diğer bebekler <laughs> gibi uğraşmıyoruz. Çıkartıp geliyorum. Bu figürlerin sevdiğim yönü böyle <laughs> ayakta tek başına durabiliyor olmaları. Bu arada yeni çekim köşem de burası oldu. İlk bakışta hayalet örümceğimiz bu şekilde. Hemen tepeden tırnağa incelemesine geçecek olursak şöyle beyaz bir kapşonu var. Burada yeterince net miyim acaba? Herhalde netimdir diye düşünüyorum. Kıvrımları falan yapılmış, tamamen plastik tabii. Bez bir <laughs> kumaş beklemeyin. Şöyle pembe eyelinerlı gözleri var. İçerisinde de kapşonunun pembe ve mavi bir örümcek ağı var. Şu kafası olmasa tamamen hani örümcekle çok <laughs> alakası olmayan bir şey. Şöyle kolunun iç tarafında yine bir kanat mı ne denir?
Bununla uçuyordu Örümcek Kadın çizgi filmini <laughs> hatırlayanlar. Tabii benim yaşımda olanlar. Neyse, şöyle ağ atar gibi elinin şekli hareket verilmiş. Ön tarafı böyle siyah. Tabii bu bir süper kahraman kostümü olduğu için vücuduna yapışan tarzda olduğundan kumaş bir şey yok. Böyle üzerine boyama şeklinde oluyor. Sağ eli yumruk ve onun iç tarafında da var böyle pembe zemin üzerine mavi ağlar. Biraz daha spor bir kıyafet gibi şöyle baktığınızda spor bir kombin. <laughs> Aşağı doğru devam ediyor ve tabanı mavi olan yine ayakkabılarını görüyoruz. Elbisesiyle bir çizme şeklinde yapılmamış. Arkasını çevirirsek bir de şöyle hemen. Buraya bu demir adamın şeyi takılabiliyor. O da nereden çıkıyor bilmiyorum ama demir adamın kutusundan öyle bir şey çıktığını sanmıyorum. Bu bir diğer büyük figürlerle satılan şeyde içinden çıkıyordur muhtemelen. Şuradan da gösteriyor olayım. Arkadan kapşonu. Yani detayları hızlı geçilebildiği için üzerine boyama olduğundan bu figür yayınlarımız <laughs> çok da uzun sürmüyor haliyle. Her tarafını hızlıca gösterebilmiş oluyoruz. Ama diğer koleksiyon ürünlerimizi model bebekler olduğu için moda tarzı, o yüzden uzun sürebiliyor. Kumaş detayları, moda detayları falan. Ve bu yayınımda örümcek, hayalet örümcek Gwen'i tanıtmaya çalıştım. Gwen'i nereden öğrendiysem bu arada, yani bunun olduğu <laughs> animasyon serisini izlemedim bile Disney Channel'da. Neyse, yani beğendiğim bir parça koleksiyonumda. İmkanınız varsa edinmenizi önerebilirim. Sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz ilgilenen. Tabii ki beğenilerinizi tıklamanızı rica ediyorum. Abone olarak ve abone ol butonunu yanındaki çan simgesini tıklayarak paylaşımları yakalayabilirsiniz. İlgilendiğiniz parçaları yakalayarak stoklar tükenmeden hemen ya da indirimler esnasında kapabilirsiniz kaçırmadan koleksiyonunuza siz de eklemek istediğiniz parçaları. Yorumlarda da nasıl bulduğunuza dair görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Ben bu şekilde tanıttım. <laughs> İnşallah beğenmişsinizdir. Gelecek yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.